Pampitellolar hoş geldiniz sevgili boncuklar. Skyrim modlamaya devam ediyoruz. Son gördüğünüzde beden modları eklemiştik hatırlarsanız. Kızlarımızı biraz daha savaşçı yapmıştık. Erkeklerimizi biraz daha sert barbar yapmıştık. Saçlar, şekiller, suratlar değişti. Daha bir fantastik alemlere uygun, daha bir Skyrim'in 10 senelik oyun olduğunu bize unutturacak bir tipler ve kılıklara, kıyafetlere girmiştik. Şimdi bu videoda indireceğimiz ve yükleyeceğimiz modların bir kısmının dosya boyutu çok büyük. 1 GB'lıklar, 300 MB'lıklar var. Çoğu oyununuzu kastırmayacaktır ama kastıranlar da arada olabilir. Korkarak titremeyin. Benden şimdiden size söylemesi. Buyurun başlayalım. Babyler, yükleyeceğimiz ilk mod, bir mod bile değil, bir utility, bir araç. Bunu biz hiç kullanmayacağız ama bunun altyapısındaki bir takım teknik dosyalara ihtiyacımız olduğu için BodySlide and Outfit Studio Download with Nexus Mod Manager diyeceğiz. Hemen de Nexus Mod Manager'ımıza gidiyoruz. Hemen şuradan yüklüyoruz. BodySlide ve Outfit Studio bizim normalde kullandığımız Calientes Body Mod'a bütün silahları, zırhları, bilmem neleri uydurmayı sağlayan ve kendi kıyafet tasarımlarınızı yapmayı sağlayan bir mod. Modlamaya meraklıysanız tavsiye ediyorum, bir bakın. Hiç açıp da bunun ne olduğunu göstermeyeceğim. Bu kendi kendisine yepyeni bir tasarım aracı. Bir 3 boyutlu modelleme aracı. Hiç bu videonun konusu değil ama bir takım teknik altyapılarına ihtiyacımız olduğu için onu da aldık. Şu anda buraya koyduk. BodySlide and Outfit Studio'yu yükledik. Hiç detaylarına girmeye gerek yok. Arkadaşlar kesinlikle Immersive Armors'ı yüklememiz gerekiyor. Immersive Armors bu Skyrim tarihinin gelmiş geçmiş en iyi zırh modudur. Oyuna muhteşem zırhlar ekler. Çoğu yüksek çözünürlüklü, kaliteli, tek tek modellenmiş, 3 boyutlu insanların tasarımlarının ellerinden çıkmış işler. Burada Immersive Armors versiyon 8 var. Tıklıyorsunuz abi. Download Manager. Bu 1 GB hocam. 1 GB. Hazırlıklı olun yani bunu download etmeden önce. Bunun install da bir o kadar uzun sürüyor. Bakın buraya geldi Immersive Armors versiyon 8 diye. Hemen yüklemeye başlayalım. Yalnız bunu böyle bırakmıyorsunuz. Şimdi benim oyunda kullandığım kadın karakter nasıl ana karakterim? Calientes Body'ye göre uyarlanmış, uygulanmış versiyonları var. Burada bakın 100 MB'da o var. Onu da tıklayıp indirin. O da şurada. Buna da tıklıyoruz. Bu da bir yüklensin. CBB yapısı da yüklendi. Bunların nasıl çalıştığını göstereyim size hemen bir örnek. Bu yeni gelen zırhlar genelde detaylarından okursunuz. Ya dünyadaki kuytu bir köşeye böyle saklanır. Craft edilmek için craft menülerine eklenir. Biz demin Whiterun'da zaten demircinin yanında bekliyorduk. Hemen o craftları da göstereyim size. Şimdi bir algılayacak. Immersive Armor'ları kurgulaması birazcık uzun sürüyor.
Ben şuradan göstereyim size şimdilik. Bu arada bunları gösterebilmek için karakteri hormon tedavisiyle Blacksmith'i %100 ve bütün perkleri açık bir hale getirdim. Bunların çoğunu craft edebilmek için tabii ki sizin de Blacksmithing'inizin yüksek olması gerekecek. Bu craftingleri size göstereyim hemen. Arkadaşlar, eklenen zırhların bilmem nelerin sayısının haddi hesabı yok. Bayağı da gördüğünüz gibi kalabalık bir dünya eklemiş. Artık ne hoşunuza giderse onları craft edin, kullanın. Çok havalı gözüken şeyler de var. Çok düz şeyler de var. Var oğlu var. Bakarsınız. Biz şimdilik bir barbar kıyafeti craft edelim ki hanım kızımız biraz daha Red Sonja'ya benzesin. Zırhları craft ettim. Şöyle hemen bir takınalım, giyinelim. Daha da bir Red Sonja olmaya yakın hale gelelim arkadaşlar. Şimdi iyi güzel, bu noktaya kadar geldik. Bundan sonraki zırh ve uyumluluklarda neler var diye bir bakalım. Save edeyim hemen. Cloaks of Skyrim arkadaşlar. Cloaks of Skyrim oyuna çok da adından belli olduğu üzere cübbeler ekliyor. Birbirinden güzel, birbirinden kaliteli. Bunları da hemen şurada Cloaks of Skyrim 1.2'ye tıklayarak bir de Dawnguard versiyonunu indirerek, çünkü biz DLC'ler yüklü oynuyoruz, İkisini de indirin, edinebilirsiniz. Hemen yükleyelim bunları. Şimdi cloak'ları craft etmek için şöyle ilginç bir detay var. Bunu yapan ablamız biraz zor yapmak istemiş bizim için. Şurada Tanning Rack'te artık şöyle bir item göreceksiniz. Frissa the White's Nordic Tailoring diye bir item göreceksiniz. Kağıt gerektiriyor. Şehrin içerisinde illa bir yerlerde bulursunuz. Önce bunu craft edin. Bunu craft ettiğinizde kitabın bilgisi size eklenmiş olacak. O zaman cloak'lar ve cape'ler geliyor. Biz hemen buraya bir kendimize bir Crimson Burlap craft edelim. Red Sonja olmaya doğru adım adım ilerleyelim. Takınıyoruz üstümüze. Nerede? Heh. Bu da kafasına göre çok da dalgalanmayan hali. Fizik motoruyla pek alakası yok gördüğünüz gibi. Daha sabit duruyor. Ama daha sağlıklı çalışıyor da diyebiliriz. Keyfinize göre, durumunuza göre arkadaşlar. Bunları seçersiniz. Efendim. Immersive Weapons. Immersive Weapons yine 400 megabaytlık bir mod. Muhteşem silahlar ekliyor. Çoğu da craftable olarak geliyor tabii ki. Ama şey içerisinde de bulmaya başlıyorsunuz. Skyrim içerisinde de sağda solda bulmaya başlıyorsunuz. Hemen onu da ekleyelim. Eklendi.
Bir de burada aynısının bir başkası olan, yani çok daha fazla, çok daha güzel silah ekleyen Jaysus Swords diye bir şey var. Jesus diyorsunuz yani siz buna. Burada iki tane şey var. Bir 13C versiyonunu yükleyeceksiniz. İki 13C'yi 13D'ye upgrade edeceksiniz. Ve şu var. Eğer bunu distribute etmek istiyorsanız, yani dünyada da bulunsun istiyorsanız bu silahlar, bir açın bakın, beğenirseniz. Burada bir 9 kilobaytlık Sword Distribution and Balance Plugin diye bir şey var. Bunu da indirirsiniz. Ben şu anda yüklemiyorum sırf benim karakterimde bulunsun diye. Jaysus Swords'u da yükleyelim. Ha, burada da bir 100-150 MB dosyamız var tabi bu arada. İkisini de yükledik. Son olarak silah modlarında bir küçük detay. Great Sword Sheaths, yani sırtımızda tuttuğumuz Great Sword'lara kabza ekleyen, kabza değil ya özür dilerim, kılıf ekleyen bir mod var. Bu da bence immersion açısından önemli. Bunu da ekleyin derim. Şimdi açıp biraz sonra hepsinin etkisine beraber bakalım. Bunu da ekledik. Ateşliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Barbar zırhımızı çıkarıp bir demir zırha geçelim. Biraz sonra çünkü bunların texture'ları değişmeye başlayacak. Efendim, Great Sword'umuzun scabbard'ı eklenmiş ama Cloak'tan gözükmüyor. Cloak'u da bir iki saniye çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi artık en azından bir tutacak vasıtasıyla sırtımızda sabitlenmiş durumda. Bence güzel tat katıyor. Herkesin tabii keyfi bilir, bu konuyla ilgili bir şey diyemeyeceğim. Jaysus ve immersive silahlara bir bakalım şimdi. Crafting kısmına eklenmiştir hepsi. Arkadaşlar burada çok fazla artık eşya, item bilmem ne falan filan var. Bunlara bakarsınız. Keyfinize göre istediklerinizi alırsınız. Dediğim gibi çok yüksek crafting becerisi gerekiyor. Çoğu gerektiriyor. Yani Akaviri silahları da eklemiş. Ancient'lar, antikler var oğlu var abi. Çok var artık. Keyfinize göre güzel bulduğunuz, karizma bulduğunuz bir şeyleri ekleyin. Acımayın diyorum. Ben burada şimdi bunların hepsini tek tek craft etmeyeceğim. Daha karakterimin level düşük çünkü o kadar yükseğe gitsin istemiyorum. Ama bakarsınız. Yani bu biraz da roleplay meselesi. Hani nasıl bir karakter oynadığınızı hayal ediyorsunuz. Nasıl bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ona göre bakın. Gerçekten çok fazla çeşit var artık oyunumuzda. Size tavsiye edeceğim bir sonraki mod Lean Wolf'un yeniden modellenmiş silahları. Oyundaki ana silahları bu çocuk oturmuş baştan tek tek modellemiş. Çok daha sağlıklı, çok daha bilgisayar oyunundan ziyade gerçeğe benzeyen hallere girmişler. Çok tavsiye ediyorum. Ona da bir girelim. Buyurunuz burada. LeanWolf's Better Shaped Weapons installer'ı var zaten. İlk kere tıklayıp bekleyeceğiz şimdi. Hangi DLC'leriniz var diyor.
Dawnguard, Dragonborn, Skyborn'lara yap. Efendim, camlar diyor arkayı göstersin mi diyor. Çok fazla detay grafik arkadaşlar. Dawnbreaker coşsun mu diyor. Daha Dawnbreaker'ı bulana kadar hayırlısı yani. Nord Hero silahlarında rune olsun mu falan. Bir takım detaylar arkadaşlar. Geçiyorum bunu şimdi. Dragonbone weapon'lar nasıl olsun diyor. Gem olsun mu diyor. Buraları keyfinize göre seçersiniz. Benim için fazla fazla detay bunlar. Bak her bir silahın tek tek özelliğini sordu bize. Yaz tabi. Silahların 3 boyutlu şekillerini adam baştan değiştirdi. Amidian Book of Silence var. Amidianborn Book of Silence bayağı ciddi bir mod. İçerisinde zırh, yaratıklar, Dragonborn içeriği, unique itemlar, weaponlar bilmem ne falan filan gibi bir sürü şeye retexture atma var. Buradaki yaratıkları, creatures'ı ağır grafik modlarında ele alacağız. Çünkü çok fazla yaratık aynı karede bir araya geldiğinde grafiklere bayağı vurabiliyor. Biz bugün zırh ve silahları baştan yükleyeceğiz Amidianborn Book of Silence'la. Tümüyle zırhları, silahları baştan yeni bir kaplamayla kaplıyor. Çok daha güzel gözüküyorlar. Biraz ağırdır yalnız bunlar da. İşte bir tanesi 300 MB, öbürküsü de 300 MB. Artık bakarsınız. Önce bir zırhları baştan yükletiyorum. Bundan sonra metal zırhlara, hele de ebony gibi, steel gibi zırhlara ne kadar çok daha güzel kaliteli bir hale geldiğini biraz sonra beraberce bakarız. Zırhlar yüklendi. Silahları yükleyelim. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar değiştirdi bu gerçekten de oyunumuzu. Vallahi şimdiden detaylardaki değişim bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Çok daha oturaklı, çok daha detaylı, çok daha güzel bir zırh var şu anda üstümüzde. Maşallah diyorum ki bu basit iron zırh. Bir ebony zırhı göstereyim size. Bu modla birlikte gelen galiba en güzel şey. Buyurunuz, küçük bir craft macerasından sonra karşınızdayım. Gümüş ebony zırhı bu. Ya ben ne diyeyim ki? Şuna bakar mısın? Vay be. Vay babalar be. Analar babalar neler doğuruyor ya. Arkama da Crimson Burlap Cloak'umu atayım. Artık da benle dalaşan ateşle oynar kardeş. Ben Skyrim'i arkadaşlar biraz böyle oynamayı seviyorum. Tamam eyvallah. Çok süper oyun zaten kendi haliyle de. Son seviyelerime geldiğimde iyice elitler eliti bir karakter olacağımı bilerek oynamak daha bir hoşuma gidiyor. Artık bu fırsat sizin de elinizde. Gördüğünüz gibi Amidian Book of Silence müthiş bir tasarım ekliyor oyunun eşyaları üzerine. Çok daha güzel, çok daha çağımıza, cihadımıza uygun bir hale getiriyor. Şimdi son bir iki tane daha benim böyle sevdiğim kılık kıyafet modlarını gösteriyorum. Ondan sonra salıyorum artık 5 GB'lık, 3 GB'lık, kaç GB indirmek istiyorsanız kılık kıyafet modlarıyla dünyaya akmaya devam edebiliriz.
Biraz kadın zırhı olarak şöyle daha lore'a uygun, daha düşük seviyedeki karakterler için demin gösterdiğim kadar epik olmayan ama düzgün, biraz daha böyle orta çağ tadına uygun ZZJ's Wardrobe diye bir şey var. Onu bir ekleyin diye tavsiye edeceğim size. Onu göstereyim şöyle. Yükledik. Bir de Demon Hunter modunu tavsiye edeceğim. Diablo 3'teki Demon Hunter'ın zırhını ekliyor oyuna. Güzel zırhtır. Light bir zırh olarak kullanmaya çok yakışıyor Skyrim için bence. Yükleyin derim. Bir de son modumu gösteriyorum. Son modda da Skyrim için atkılar <laughs> modu malum soğuk oluyor. Bir de karakterlerin bir kısmına yakışıyor, bir kısmına yakışmıyor. Bir bakarsanız burada 3 tane şeye dikkat. Bir main file update tuttu 1 1 2'yi indiriyorsunuz. Sonra 1 2 1 3'e indiren şuradakini yüklüyorsunuz. Son olarak da optional patch if you are using Cloaks of Skyrim. Skyrim, Scarves and Mufflers and Cloaks diye bir şey var. Bunu indiriyorsunuz. Üçünü de yükleyelim. Önce düzünü yüklüyoruz. Sonra update'ini yüklüyoruz. Üstüne yazacak tabii ki, evet. Son olarak da Cloaks of Skyrim'e uyumluluğunu yüklüyoruz. Yükledik hepsini. Bir gelelim bu son eklediğimiz komikliklerin, tatlışlıkların da detaylarını oyun içerisinde görelim. Şimdi bunları craft etmemiz lazım tabii. Demin bak üstümden çıkardıklarımı hep atmışım yere pis pis. Şöyle Demon Hunter zırhını da göstereyim size. Şimdi craft ettim. Buyurun. Bu da farklı, farklı bir zevk, farklı bir doku. Artık ne tarz zırh seviyorsanız. Bir de bunun yanına şeyi yükleyelim. Atkılar falan yapmıştık. Bir tane de atkı yapalım kendimize. Atkımızı da sarınalım. Ebony zırhımızı takınalım. Üstüne de atkımızı atalım. Üşümeyelim çünkü soğukta. Anamız bizi savaşa üşüyelim diye göndermedi. Gördüğünüz gibi artık her türlü kombata hazırız. Silah ve zırhlar modları böyleydi. Bir sonraki mod rehberimizde Skyrim'in dövüşünü çok daha zor hale getiren ve vuruş hissini arttıran beğenmeyenler için modlara bakıyoruz. Ondan sonra bam güm diye herhalde bir Skyrim oynama serisine başlarız çünkü seviyorum. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.